Mesut. Mesut.
Faruk! Faruk! Üstümüze füze yağıyor. Senin adamın mı bunlar? Söyle dursunlar.
Ne füzesi? Ne diyorsun sen Mesut? Allah kahretsin.
Versene şunu bana. Mesut! Selin! Çocuklar, Mesut! Ses verin! Evlat bir şeyler söyle. Mesut!
Selin! Selin! Selin kalk! Nereden ateşliyorlar ya?
Suriye tarafından.
Mesut.
Kalk, kalk.
Tamam.
Kalk, kalk.
Evet albayım. Suriye tarafından atılıyor muhtemelen. Evet. Bildiğimiz füze. İrtibatı kaybettim. Öyle mi? Tamam. Sağ olun albayım. Başarılar. Helikopterler havalanmış.
Çalıyor. Ha Mesut. Mesut bir şey söyle çabuk.
Baba, baba. Bir şey yok. Baba bir şey yok.